Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar Muhammed Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizler için ayırdığınız değerli dakikalara, yılların tecrübe, bilgi ve birikimlerini de bizlerle paylaştığınız için ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi Gelişim Otizm Akademisi olarak uzun yıllar bu sektörde hizmet veren, gerçekten yaptığınız başarılı çalışmalarla da sektörün saygın firmalarından birisiniz. Ben burada verilen hizmetler, sektöre olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz, hizmet kaliteniz gibi değerli bilgilerin tamamını sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak izin verirseniz öncelikle sizi tanıyarak başlamak istiyoruz. Sayın Muhammed Karabacak kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Muhammed Karabacak, Çorumluyum. bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum. iki bin sekiz yılında sektöre girdim. Marmara Üniversitesi mezunuyum. Beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum. Yaklaşık bir yıldır bu kurumu açtık. Bir yıldır burayı işletiyoruz.
Hayırlı olsun. Şimdi aslında on yılı aşkın bu sektörün içerisindesiniz.
Evet, farklı kurumlar.
Farklı kurumlarda çalıştınız. Son derece başarılı çalışmalar sonrası iki bin on yedi başı itibariyle de zannediyorum kendi işletmemizi açarak Gelişim Otizm Akademisi'ni kurduk.
Evet. Evet.
Kurduğumuz günden bugüne de başarılı çalışmalarımız devam etmekte.
Evet.
Yine ben burada verilen hizmetlere değinmeden önce biraz konumla ilgili de bilgiler vermek istiyorum sevgili izleyicilerimize. İstanbul'un Beykent beldesinde, mahallesinde bulunmaktayız ve işletmemizin bulunduğu alan toplam kaç metrekarelik alan içerisinde hizmet vermekteyiz?
dört yüz elli metrekare iç alan. Bunun haricinde hemen yanımızda çok büyük bir parkımız var. on beş dönüm kadar. İçerisinde futbol sahaları, basketbol sahaları bulunan, bisiklet çalışmaları yapabileceğimiz, daha sosyalleşebileceğimiz bir alanda mevcut.
on beş bin metrekarelik bir alanın da kullanılabildiği dört yüz elli metrekareden oluşan özellikle kendi alanımızda da birlikte hizmet vermekteyiz.
Evet.
Şimdi kapasitemizden biraz söz edelim. Toplam bir öğrenci, özellikle bir gün içerisinde öğrenci sayımız ve toplamda kapasitemiz nedir efendim?
Şöyle bir gündeki eğitim sayımız aşağı yukarı on üç on dört civarındadır. Bu sizin derslik sayınızla alakalı. Çünkü eğitimimiz birebir. Birebir olduğu için her derslikte bir öğrenciyle çalışıyorsunuz. Eğer evet grup eğitimi vermiyorsanız.
Butik hizmet vermekteyiz. Doğal olarak, doğal olarak da bir gün içerisinde bir çırpıda kaç öğrencimizi burada?
on beş diyebiliriz bunun için.
on beş öğrencimize hizmet verebilmek için uzman bir de kadroya ihtiyaç var. Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir toplam?
Şu an on beş ile yirmi arasında değişiyor.
yirmiye yakın uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla çalışmaktayız.
Evet.
Size gelen öğrencilerimiz ve aileler ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte? Bu hizmet nerelere kadar ulaşmış oluyor efendim?
Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen ailelerimiz var. İzmir'den, Ankara'dan, Eskişehir'den, Konya'dan, farklı bölgelerden gelen ailelerimiz var.
Sadece Beykent ve İstanbul'la sınırlı değil. Türkiye'nin seksen bir ilinden gelebilecek olan talep ve öğrencilerimize burada Hizmet verebilmekteyiz.
Değil. Evet.
Şimdi bizi izleyen izleyicilerimizin böyle bir talebi doğrultusunda size nerelerden ve nasıl ulaşabileceklerini de sevgili izleyicilerimizle paylaşalım.
Facebook adresimizden biraz sonra vereceğimiz telefon numaralarından bize ulaşabilirler.
Özellikle sosyal medya sayfalarından sizlere ulaşabilecek olan değerli izleyicilerimiz burada verilen hizmetle ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarından sizden hizmet almak adına size ulaşabilirler. Ayrıca danışabilmek adına da sevgili izleyicilerimiz sizleri arayabilir.
Evet.
Şimdi gelen öğrencilerimiz, otizmli öğrencilerimize özellikle hizmet vermekteyiz. Yaş grupları nedir efendim? Buraya kaydolabilecek yaşlar nedir? Alt sınır ve üst sınır.
iki yaşından başlayarak üst sınırı yok. Çünkü eğitim ölene kadar devam eder. Öğrenim ölene kadar devam eder.
Kesinlikle.
iki yaşından başlayarak çocukları alabiliyoruz eğitime.
iki ve artı sonsuza kadar olan her yaş grubunun tamamını burada kabul edebiliyoruz ve onların periyodik olarak hak ettikleri eğitimi, verilmesi gereken eğitimi burada uzman bir kadroyla da verdiğimizi söyleyebiliyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi burada verilen eğitimlerin ve alanla ilgili biraz bilgiler verelim sevgili izleyicilerimize. Çok çeşitli aktiviteleriniz var. Ben izin verirseniz aktivitelerinizi kısaca başlıklarıyla değerli izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Yüzme, bisiklet, spor eğitimi, masa kort tenisi, yine duyu bütünleme, buz pateni, kayak, ritim ve müzik, yine meslek eğitimi ile ilgili okul öncesi hazırlık, öz bakım ve yaşam becerileri sunmaktasınız.
Evet.
Şimdi bunların tamamının sunulduğu bu alanda bizim sizinle yaptığımız özel sohbet esnasında her aşamanın ayrı bir eğitimi olabileceğini, bununla ilgili de uzmanlarımız bu konuda son derece tecrübeli olduklarını ve gösterilen aşamalara göre de tıpkı sınıf atlar gibi onların değişik ortamlarda çalışmalarını sağladığını söylüyorsunuz.
Evet.
Ve bugüne kadar çok kısa bir süre olmasına rağmen yaptığınız işletmecilikte başarılı öğrencilerimiz var şu an zannediyorum. Topluma kazandırılan, çalışan ve çalıştıkları yerde hem kendilerine ekonomik olarak gelir sağlayabilecek hem de yaptıklarıyla gurur duyulabilecek işler yapan öğrencilerimiz de şu an zannediyorum ortamda var.
Evet. Evet. Şimdi yani bu kurum bir yıllık bir kurum fakat biz iki bin sekiz yılından itibaren hep kurucu olarak işin içerisinde bulunduk. Farklı kurumlar kurduk. Bu bizim dördüncü kurumumuz. Bu kurumlar içerisinde genel olarak, yönetici olarak bulunduk ve buralarda da milli takım seviyesinde sporcular yetiştirdik. Hayata kazandırılan çocuklar var. Yine bizim vesile olduğumuz, destek olduğumuz. Bunlarla birlikte şu an öğretmen olmayı düşünen öğrencilerimiz var bir taraftan.
Harika.
Bunlar çok güzel duygular, bizi gerçekten gururlandıran duygular.
Gurur verici, onurlandıran duygular. Şimdi efendim aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef sizler de biliyorsunuz ki yok. Ancak çok yoğun bir çalışma temposu içerisinde bizler için ayırdığınız değerli dakikalara ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.